Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, arkadaşlar e, adı neydi? Nulls Brawl'da sınırsız ulti modunu deneyeceğiz arkadaşlar. E, şuradan hemen modumuzu açalım. Ben ilk olarak Mortis'i deneyeceğim. Sonra Bibi'yi deneyeceğim. Bibi'yi merak ettim ama Mortis'i deneyeceğiz. E, şuradan soğuk taş kuvvetini açalım. Bizimkileri kapatalım. Şuradan bir oynamaya Mortis alıp başlayalım. Bu da oyun adı Nulls Brawl. E, oyunun nasıl indirildiğini bilmek istiyorsanız e, yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorumları açacağım bu videoda. Onun haricinde hemen başlayalım. Nuls'un ekranı sürekli değişiyor. Mesela şimdi bu olmuş. Evet, şu bazı sıkıntı olacak sürekli dondurduğu için. Onu fazla sevmem ben. Neyse başlayalım. Oy. Çok güzel be. Bak şu bal işte beni şu an işte bu, bu, bu ben bunu sevmiyorum. İşkence görüyoruz burada ya resmen. İşkence gördüm az önce. Hem kit saldırdı hem şey saldırdı. Şimdi böyle öldürelim. Ay, Allah geliyordu. Evet. Nasıl kurtardım? Nasıl kurtarıyorum? İşte bu men. İşte bu. Evet. Aa, gelme. Gelme. Hayır ya. Gelme işte. Ben senden gelmemeni istiyorum ama sen geliyorsun. Orada oraya götürüyor bir de. Neyse bu maçı yeneceğim zaten. Botlarla, botlarla yenirsem ağlarım yani. Devam edelim ee, böyle e, işte. Aa! Çok güzel gidiyoruz. İşte bu bebeğim, işte bu man, işte bu. Ben de beatbox yapmayı çok iyi bilirim. <laughs> İşte bu, işte bu, işte bu. Rahatlatıcı video gibi. Çok iyi be. Çok seviyorum. Şuraya gidelim. Sınırsız. Uy. Uy, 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 uy. Şu iki kişi. Bakalım yıldız oyuncu kim bakalım. Hemen. Yıldız oyuncu şimdi göreceğiz. Oha, yirmi iki kill. <laughs> Sadece bir kişi iki kere öldürmüş. Karşıda. Neyse. Şimdi Bibi'yi deneyeceğim. Sonra Crow mu denesim işte. Sınırsız ulti deyince insanların aklına gelen ilk karakter Crow. Bibi nerede? Destanslarda. Evet, Piper olmaz. Burada. Oynayalım. Uh. Savaş topu gibi atacağım şimdi ultiyi. Top diye düşünün. O, o, o tam gitti. Başlayalım. Uy, bu ne be? Çok iyi. Şey, mutasyonlu Rico gibi. <laughs> Şunu şuraya atalım. Oo.
Ha. Çok güzel. Şunu öldürelim. Canım sürekli işte canımın sınırsız olması gıcık bir şey. Aynı zamanda. Böyle şey Mortis'te adam öldürünce sürekli can alıyorduk ya. İşte bu, bunu ben çok yaşıyorum. İşte böyle bir sıkıntısı var birbirinin. O yüzden Bibi'yi çok sevmedim. Oh, oh, tamam şunları. Ya tam Mortis'in şeyini vermiyor ya bu. Rahatlığını. Ama güzel yine de. Hiç kötülemek istemiyorum. Güzel. Saklanmak istiyorum. Da botlar saklanınca hiç görmüyor adamı. Kimse görmüyor. Bak öyle bekliyorlar tabii, geziniyorlar işte. Bak direkt şey yaptım ya, direkt fark ettiler. <laughs> Evet işte böyle. Hamburger mı dedi? Hayır hayır, ölmem gerekiyor, ölmem gerekiyor. Hayır hayır hayır. Ölmemeliyim ölmemeliyim ölmemeliyim. Öldüm. Hayır hayır. İşte bunu istemiyoruz. Oh, rahatlatıcı. Tamam, maçı bir hemen yenelim şimdi. Ondan sonra göreceğiz. Çok Rico gibi, çok Rico gibi değil de fazla sekmede bir şey göstereceğim şimdi. Yanlış yere gidiyor ultisi hep. İşte böyle. Tor Bibi. E, güzelmiş, yirmi yedi kill. Ondan sonra acıma başka bir şeye bakalım. Neye baksak? Şimdi Crow. Crow'la büyük ihtimal hemen ölürüm çünkü yani canı Mortis gibi sınırsız falan değil ya. İşte o sıkıntı olabiliyor. Falan işte başlayalım. Sürekli havalarda olacağım için mermi yeme ihtimalim çok da yüksek değil. Şu Shelly birazcık sıkıntı. Ama onu yine de yeneceğiz. Ultini direkt atarak maçı yeneceğiz. Oo. Bu birazcık daha şey zor ama oluyor. Ama ultisine yakalanmak istemiyorum işte. Allah Allah. Oh, ölüyordum. Shelly vallahi öldürüyor ya. Çok sıkıntılı. Bundan sonra Shelly'yi deneyeceğim. <laughs> Düşmanlar da olunca oluyor.
Öldüm ki. Evet. Yani Crow sıkıcı biraz. O, o zaman hemen Shelly'yi deneyelim. Yıldız Çelik'e eski kostüm. Ben şu bunu alacağım bu sefer. Bir de ultim yavaşlatsın, tamam. Tamam tamam. Hadi bakalım. O tak e, karşıdakiler biraz sinir bozucu olacak. Sürekli öleceğiz maalesef. Bir şey deneyeceğim. Bir anda üzerine atlayıp bütün ultimi. Aha işte olmaz. Bazıları uzak menzil. Ben sinir oluyorum. Heh. Of ya, hemen ölüyor. Of, biraz sıkıcı. Başka ne deneyebilirim? Deneyebilirim. Tek hesaplaşma oynayacağım birazcık da ya. Tek hesaplaşma da bayağı güzel oluyor genelde. Kaya savaşı. Tamam, başlayalım ben. Aa, bazı botlar kapalı. Tamam, onları açacağım. Hemen açalım. E, tamamdır. Maça girelim. Düşmanlarda pek bir sıkıntı yok gibi değil. Bu da mutasyonlu olsa var ya. Tam olur. Bir şey, Rico'nun aksesuarı e, ultisinden daha güçlü. Öyle bir şey var. İşte mesela Edgar'ı direkt öldürebilir. Edgar mainler üzülsün. <laughs> Tam sektireceğim. Şöyle olmadı. Olmadı, yine olmadı. Arkadaşlar e, ben böyle sadece Clash Royale değil de başka oyundan da böyle videosunu çekmeyi seviyorum. O yüzden e, sıradaki bazı oyunlar oynayacağım bir de. Oynamamı istediğiniz oyun, oyunları yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. İşte oynarız öyle. Çok güzel oluyor. Şöyle. Oo, tam gidiyor. Ve bunu Spike'ını denemek istiyorum şimdi. Spike ee, şu tam e, gerçek şey misin ya kardeşim? Gerçek şey misin? Evet. Ne deneyecektik? Unuttum ne diyecek. Eh, Spike, Spike. Spike. Dracula nasıl bir karakter seç bilmiyorum. Okumadım falan. Şöyle. Yıldız gücü tamam. Doğru. Kostüm çok seçmiyorum. Zaten kostümün çok bir önemi olmuyor genelde. Hmm, düşmanlarda yine kit var. Şu kite çok gıcık oluyorum. Öf. Şu Grom'a da şöyle yapacağım. Sürekli can kazanacağım.
Şurada ultilerim olmasa var ya, çok sıkıntı yaşarım. Ölmek istemiyorum. Evet evet. Ölmeyeceğim. Hayır. Ben de Grom alacağım. Ben de Grom alacağım. Her tarafa ulti fırlatıyorsun kardeşim, böyle olmaz. Ben de Grom alacağım. Grom, Grom, Grom. Grom'u da hiç sevmiyorum ya. Yani en küçük olan e, karakterler sırasında bir de kesinlikle Crow var. Yani hiper şarjla birlikte bayağı bir küçüldü. Niye böyle şey oluyorsa? O Miko, evet Miko hayatının hatasını yaşadı. Ama gelmekle. Evet, etrafı açalım. Piper'ı öldürelim. Mortis, Mortis sıkıntı. Mortis sıkıntı değil. Devam edelim. <laughs> Çok mutsuz. <laughs> Çok iyi. Başka ne yapabiliriz? Başka hmm, ne denesek? Deneyebiliriz ki aklıma gelmiyor. Search mı denesem? Search olur aslında, Search güzel. Hatta şey deneyeceğim. Chester. Chester da bayağı güzel olur. Farklı farklı iki yüz elli tane ulti. Hadi bakalım. Bir de ben kamera koymayı çok sevmiyorum videolarıma ya. Bunu geçen videoda söylemiştim herhalde. Ya Pam aslında iyi bir fikir ha ama yok, iyi bir fikir değilmiş. Chester'ın karşısında. Baksana şuna. <laughs> Çok iyi. Aha bu ultimin gelmesi çok iyi. Bak bu sıkıntı, Otis bayağı sıkıntı. Otis'i uzaktan uzaktan öldürmem gerek. Bu da bu şey de bayağı sıkıntı. İşte şu an öleceğim. O belli. İşte öleceğim. Tara bayağı sıkıntı olan Tara deneyeceğiz. Bu da son olsun Tara. Tara gizemli. Ee, e, e, Tara. Neredesin Tara? Tara'yı göremiyorum. Tara ortada yok. Tara nerede? Tara yok. Tara hala yok Tara. Tara niye bulamıyorum ya? Heh, buldum. Kör değilim bu arada. <laughs> Şehir ninjası Tara'sını alacağım. Tak. İşte. Hadi bakın, böyle sert bastım. Wow, çok iyi. Acı video değil bunu derim. Oo, tamam. O normalde bu kadar uzun olması gerek. Allah! <laughs> Çok iyi. Allah! Böyle bir şey, bir küre falan dönüyor böyle, dünya küresi sanki. Lan neydi işte, dünya çekirdeği.
Tamam, bu da öldü. Tak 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 tak. Şimdi duvarı açalım. Ne ara iki kişi kaldı? sekiz enerji ve dört enerji. Bu adil değil. <laughs> Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.